Ayşegül Doğan podyum. Değil mi yap?
Öncelikle özür dilerim çünkü oturmaktan kırışıyor.
Tabii. Hı. E, nereye gideceksin mesela? O gittiğin yerde de kırışıyor olabilir. Değil mi?
Evet, e, şey, <laughs> İran'da bir filmde oynamışım, galasına gidiyorum.
<laughs> Hı.
Başrol oynamışım, galasına gidiyorum.
Galasına. Bak konsepti çalmışsın.
Lübnanlıyım.
Ha, o Lübnan'daymış. Peki.
Onu da Nur Hanım zaten söylediği için anladığım kadarıyla Çiğdem Lübnan dedi. Öyle bir fikri yoktu çünkü.
Lübnan mı dedi?
Dur gelince konuşacağız. Bir konsepti tamam öğrendik. Ee, iyi misin Ayşegül?
İyiyim, siz nasılsınız?
Nasıl hissediyorsun kendini?
Yani ben kendimi güçlü görüyorum.
Tanıdığın tanımadığın.
Hani e, baktığım zaman kadroda kendimi güçlü görüyorum. Çünkü zamanında çok iyi dediklerimiz bile şu an e, belki benim kadar iyi bile değiller. Bir de çok zaman geçti, her şey değişmiş olabilir. Tarzlar da değişmiş olabilir. Böyle böyle arkadan parmak kaldırıyorlar galiba. Hırsa girdiler şu an.
Evet kaldı ya bismillah. Gel bakalım Yıldız'a.
Geliyorum. Ay.
Ayşenur sanki beklemişsin beklemişsin ve o gün gelmiş çatmış.
Evet.
Yıldız'a geçer misin?
Ayşegül, Melisa Doğan ve ben yine benim izimden All Star'a kadar geldi. Tebrik ediyorum. Tanıtımda da aynı. Benim sponsorum konusunu özellikle Ayşegül açar biliyorsunuz. Buraya bu mayoları, bu tasarım e, mayoları ilk getiren, giyen benim. E, benden sonra da giden Ayşegül. Tanıtımda giyer, burada giyer. Ben Adanalı bir ailenin kızıyım, biz böyle şeyler giymeyiz diyen de Ayşegül. Şu an bakıyorum Adanalı halinden bir eser yok.
Şöyle başlayalım.
Demek ki neymiş?
Öncelikle Çiğdem, e, bir dakika sana cevap vermeyeceğim.
Büyük lokma yiyip büyük konuşmayacak.
Öncelikle Çiğdem, senin gülmenin neden olduğunu anlamıyorum ama ben size şöyle bir açıklık getireyim.
Bak şimdi Ayşenur'dayız, Çiğdem'e geleceğiz birazdan. Sen Ayşenur'a cevap ver.
E, evet, saçma bir gülüş yani. otuz beş yaşındasın, nerede nasıl güleceğini bilmiyorsun herhalde. Onu şu an anladım. Ben cevap vereyim Öykü Hanım. Bu konuda bir açıklık getirmiş olayım. Şimdi ben...
Ben bir saniye.
Görümce.
Bir... Çi Çiğdem.
Evet, tam...
Kuza Ayşegül.
O sensin demek ki işin yok, buraya geliyorsun.
An bir saniye.
O gün burada arkadan dansöze benziyorsun. İşte bunları hiç kimse giymez, böyle giyinilmez. İşte ben böyle bir kızım demeyeceksin ki ben bunları sana bugün söyleme gereksiniminde duymayayım.
Şöyle bir şey var.
Ayrıca kıyafetinle ilgili yorum yapayım.
Biz burada maskeli balo da yaptık. O günkü konseptinde bir şey susmayacak herhalde.
Kıyafetinle ilgili yorum yapayım.
Anladığım kadarıyla sen susmayacaksın.
Yorum yapma özgürlüğüm var çünkü.
E ben sana şu an cevap veriyorum ama sürekli araya giriyorsun.
Yorum yapma...
O zaman şöyle söylüyorum.
Hayır, ben sözümü bitirmeden sen cevap veremezsin.
E sen bitirmeyeceksin anladığım kadarıyla. Ben seni bekleyeceğim burada.
Bitiriyorum.
Sen bitir Ayşenur.
Buradan zaten bir eşarp modeli olduğun ya da o tarz bir şey olduğun gibi görünüyor.
Allah Allah.
Yapmak istediğin konseptte de başarılı olamamışsın.
Ya şöyle açıklıyorum. Şimdi Ayşenur o günkü kostümünde maskeli baloya gidiyordu ve ben buraya maskeli baloya gittiğimde bile en azından senin gibi giyinmedim. Bir de şöyle bir şey var. Sen her zaman mayo giyiyorsun ve ben All Star'dayım.
Giyinemezsin.
İstediğim her şeyi giyeceğim. Çünkü benim ailem arkamda.
Giyinemezsin işte benim gibi.
Hani bu biraz altyazı gibi geçiyor ama benim babam beni çok destekliyor bu yarışma için.
Ee,
Hem maddi anlamda hem manevi anlamda. Onun için istediğimi giyerim. Şöyle de yırtmaç açarım. Başka türlü de açarım. Seni hiç ilgilendirmez.
canım aramızdaki fark da bu. Ben bugüne kadar buraya tek başıma geldim. Anlatabiliyor muyum? Tek başıma geldim. Burada böyle minilerini saklayıp da gezen sendin. Bak bana kimse laf söylemeyecek, ben cevap hakkı vermeyeyim.
Tamam.
Ben bunu söyleme gereksiniminde bulunmam.
Ya eteklerim çok havalı ya.
Tamam. Tamam. Tuğçe neden olmadı?
Ee, çok fazla açtın dedim.
Olmayan ne?
Ondan, ondan olmadı. Biraz sert bir giriş yaptın. Evet, burada rekabet ve All Star. Gerçekten sen de çok hırslı bir insansın.
Evet hırslıyım ve şöyle bir şey
Ben
Ama bunu o
var.
bak bir saniye.
yaptı.
Ben seni dinliyorum.
Yani bir de şöyle... Ben bir şey söyleyeceğim.
Ben seni dinliyorum.
Ayşenur'la ilgili sonra sen söyle istersen.
Bak moderatörle sen başladın şu anda.
A bir şey, Ay- Ayşenur'a bir şekilde cevap vermek istiyorum.
Küçük öykü konuş.
Şimdi Ayşenur bir moda ikonu değil ki ben...
Ayşegül'cüm seni dinleyemiyorum şu anda. Tuğçe'ye söz vermiştim çünkü. En son kimdeyse sözü lütfen o devam etsin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kıyafet hakkında biraz konuşayım.
Bitirince de haberimiz olsun.
Diğer diğerlerini çok dinlemediği için hiç olmazsa. E, göğüslerin senin çok küçük. Keşke biraz açsaydın. Yani bacak dekoltesi açacağını, belki boyunu yüksek göstermek istedin. Göğüs olmayan göğüslerinin iyice basılmış ve hiç gö- e, gözükmemiş. Renk inanılmaz güzel. Çok beğendim rengini. Kafandaki şeye uygun bulmadım. Küpe yerine sallantılı bir küpe kullansaydın belki. Sırt dekolten güzel ama ön kısmını beğenmedim.
Tamam, Ayşenur'a başka bir cevap vermek istiyorum. Türkiye'de Ayşenur Balcı diye bir moda ikonu yok. Ayrıca olsa bile bu kadar basit tarzda, bu kadar alakasız çanta, ilkokul çocuğu gibi pileli etek de buraya gelmez. Şu an hasetinden çatlıyorsun. Ayrıca tanıtımda bile, evet hasetinden çatlıyorsun.
Hasetimden çatlamak mı? Benim sadece insanlardan tek ricam, bir insanı eleştirmeden önce ileriye dönük düşünmek gerekir.
Senin gibi mi?
Yani ben mini giymem deyip mini giydiğinde burada utana sıkıla böyle böyle çektire çektire gezdiğini biliyorum. Ama bunu yapmaman için ne yapman gerek?
Ben ne zaman mini giymem demişim. O kayıtları bir alalım. Ben senin gibi giymem çünkü benim ailem buna izin vermez dedim.
Daha
Ama benim babam o kadar beni destekliyor ki şu an istediğim şeyi yapsam da bana destek olur.
cevabımı...
Merak etme.
Yok, ben daha fazla bir şey
Yani
Konuşma
söylemeyeceğim.
Ayşegül değil
zaten.
Cevabım kesiliyor.
fikrini değiştiren, babası değiştirmiş fikrini.
Sana ne oluyor? Senin annen de değiştirdi mi?
Çok genişmiş babası.
Anladım, anladım.
<laughs>
Ben kötü bir şey söylemiyorum.
Aa.
Fikrinden bahsediyorum.
Amaçsız bu da ya.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yani e, sonuçta burada bir stil üzerine
Ha,
Evet.
çeşitli kıyafetler giymek zorundasınız. Hala orada mı kaldın?
İnanın o benim için o kadar büyük bir şey ki daha geldiğimin ikinci günü cevap
Ben de bir şey söylemek istiyorum bitirince.
Bir susarsan önce bir Ayşenur konuşsun.
vereyim. Daha geldiğimin ikinci günü herkese yabancıyım, kimseyi tanımıyorum. Bana böyle bir yakıştırma, böyle bir benzetme yaptı. Kendini de ben Adanalı bir ailenin kızıyım. Ben onu giymem, ben bunu giymem.
En azından ben başka yerlerimi açmıyorum.
Dekoltesinden minisine, mayosundan bikinisine giymediği şey kalmadı.
Tamam, bu birinci sezon. Ne oldu?
Yapabilir.
Bir saniye. İkinci sezonda Maria'da benzer şeyler yaşadık.
Ama bunu söylemeyecek.
Bak şu anda benzer kısalıkta etekler giyiyor.
Bir de ben hiçbir zaman o kadar katı bir şey söylemedim.
Yani bu aslında Ayşegül bir saniye, bu aslında senin kişisel bir problemin.
Evet, evet kişisel olduğu için söylüyorum.
Sen bunu malzeme ediyorsun pozisyonundasın Ayşenur.
Kişisel bir problemim bu, malzeme değil. Bunu bana yapan başka insanlar da var. Onları da tek tek açıklayacağım.
Tamam, söyleyeceksin.
İlk sezonda yaptıklarımı iki burada şimdi
Anladım. Ayşegül'le başladık. Peki. Var
Evet.
açıklayacağım.
E, benim de şöyle bir şey var.
mı söyleyeceğim bir şey?
Burada her şeyi çok iyi telaffuz edemiyoruz. Seninle bana baktığımızda zaten e, görünüm olarak, tarz olarak da işte ben, ama söylemek istemiyorum Öykü
Aramızdaki fark belli oluyor.
Devam et.
Hanım. Bu kadar.
Ayşegül devam et.
Aa, sinir hastası etti kız beni ilk günden ya.
Ben dinlemiyorum.
Ayşenur.
Şimdi Ayşenur'a baktığının
Aa, çocuk gibisiniz ya.
Çocuğuz.
E, yani çocuk olduğunu biliyordum ama bu kadar çocuk olduğunu bilmiyordum.
bana gelenler geldi gerçekten. Konuşmuyorum.
Peki Çiğdem.
Teşekkür ederim.
Kızdığını anlamadım.
Çünkü gereksiz gülmeyeceksin.
Aa, sana mı sorayım gülerken?
Bana soracaksın. Evet. Boş bir şeye gülüyorsun. Ben anladığım kadarıyla sen biraz kendini fark ettirmeye çalışıyorsun.
Oturuyorum, kalkayım mı? Birazdan kalkacağım, yürürken sana sorayım mı? İstediğim an istediğim şeyi yapabiliyorum. Öyle bir özgürlüğüm var herkes gibi. Oradan komik bir şey söyledi. Gerçekten ki komik. Kim neyini çok anlatıyorsa onda o yok zaten. Maria geldiğinden beri mini eteğini anlattı.
Sen bu konuyla ilgili yorum yapamazsın.
Ama ben şimdi konuşuyorum.
Çünkü ben ne söylediğimi çok iyi hatırlıyorum.
Tamam konuş. Sen herkesle kavga edebilecek potansiyele sahipsin.
Evet, sen de buraya gelince değişebilecek bir potansiyel sahipsin. otuz beş yaşında olanlar böyle oluyor demek ki maalesef.
E görürüz bunu.
Sizi daha iyi anlıyorum Nihal ve Özden.
Ay yaştan mı vuruyorsun Ayşegül'cüm beni? Ay inanamıyorum.
Ayşegül'cüm, o daha önce denendi. Çiğdem'in yaşından, işte daha önce e, yapmış olduğu estetik vesaire gibi konulardan.
Artık tek başıma değilim bu arada estetikle ilgili hepimizde var bir şeyler ve gayet güzel bir şey.
Ya, yani e, tabii ki bu denendi. Lütfen rica ediyorum birbirinizi bu anlamda defalarca defalarca sakız çiğnenmiş ve çürümüş sakız yorumlarınızla çok rica ediyorum.
Hani beni başka bir yerden vurmasını bekliyorum.
Varsa
Evet, seni başka bir yerden vurayım o zaman. İçeride çok farklı olup burada kendini çok belli etmeye.
vurma da bir yani bir eleştiri olsun. Bu vuruyorum deme de eleştiri olsun.
E, evet, ben şu an zaten biraz önceki fikrim de kendi fikrimde. Bana göre otuz beş yaşın biraz yani amaçsız şurada olman.
Tamam, ama kameralar önündesiniz. Bunu da düşünerek artık konuşalım.
otuz beş yaşında olunca ne yapmalıyım acaba?
Ee, bir dakika beni dinlersen eleştir.
Biraz maddeler halinde söyleyin, gerçekten bilmiyorum.
Tamam, yaş konusunu geçtik. Ayşegül varsa başka bir şey devam et.
Evet, bana göre de Çiğdem e, burada farklı davranıp kendini belli etmeye çalışan bir insan.
E sen de öylesin.
Ben hiç öyle değilim.
Nasıl kendimi belli etmek?
Benim normalim de... Ben şu an bunu Ayşenur'a gülmende anladım. Ben birine onu çok, çok konuşuyorsa o onda yoktur diyorsun. Konudan haberin bile yok. Ben bizi izlediğinden emin bile değilim. Ve ben katı kuralları olan bir insan değilim ve kesin konuşmadığım bir şey hakkında yorum yapıyorsun.
O konuyu çok iyi biliyorum. Ben giyinmem demiştin. Ben giyinmem dedin.
Çiğdem müsaade et.
Bana kimse saygı duymuyor
Hatırladığım tek şey o.
Çiğdem müsaade... Bir saniye.
anladığım kadarıyla.
Bak şimdi bir, Ayşegül geldi, böyle bir problem yaşıyoruz. Tamam, hızlı konuşuyor ama lütfen çatır çatır cevap. Biraz hafızanıza kaydedin. Sonra bir, sen bana bunu dedin, iki, bunu dedin diye cevabınız varsa öyle verin. Gerçekten bir daha müdahale etmek istemiyorum. Lütfen. Nihal?
Dekolte vardır, dekolte vardır. Hepimiz dekolte giyiyoruz. Bir dekolteyi yaşam tarzı ve stil edinmiş insanlar da var aramızda. Aslında Ayşenur, bizim seni eleştirdiğimiz nokta senin tarzın dekolte. Ayşenur Balcı stil dekolte demek.
Burada en başından daha ilk günden uyarayım ben sizi. Burada kullandığınız kelimelere, birbirinizin kişilik haklarına özellikle dikkat etmek, özen göstermek zorundasınız. RTÜK kuralları çerçevesinde eğer birbirinize bu anlamda zarar verecek cümleler sarf ederseniz buna müdahale etmek zorundayım ve edeceğim de. Problemleri kendi aramızda halletmeye çalışalım. İletişim seviyesini makul boyutta tutarak. Bu da birbirini dinlemek ve karşılığında cevap vermekle mümkün. Rica ediyorum. Nihal sen tamamla.
Söylemek istediğim, eğer yaşam tarzınız yaşam tarzınız dekolte ise burada sorun başlıyor.
Ayşenur'la ilgili ise tamam.
Ben onun dışında Ayşegül'ün kıyafetinde çok fazla dekolte göremiyorum. Ayrıca mayoyu şu an dünya modasında mayo çok kullanılıyor. Madonna'dan tutun da e, Beyoncé'a kadar herkes kullanıyor bunu. Hani bizim de mayoyu bu podyumda çok fazla kullanmaya başlamamızı buna bağlıyorum ben. Birinin göstermesine değil. Çalıştığı sponsor olarak çalıştığım dediği insan benim çok yakın arkadaşım. Ee, onun dışında ben seni aslında beğendim Ayşegül. Çünkü dekolten bence yerinde. Hani beni rahatsız etmiyorsun. Ee, küpelerin de olmuş. Sadece çantanı sevemedim. Demode duruyor çantan.
Var mı cevabın? Yok. Peki Gizem'den son yorumu alalım.
Ee, bu renk sana yakışmış. Sen birinci sezonda da bu renkler, mor, bordo kullanıyordun. Bu renkleri sana yakıştırıyorum ben. Ee, başındakini sana çok yakıştıramadım. Güzel olmuş aslında ama ya da ne beklerdim? Tanıtımda mayolu bir kombin giydin. Keşke bunu mayolu yaptırmasaydım. Bir tık daha...
Ama bunun mayo olduğu belli olmuyor. Çünkü o giydiğim e, Emel'in üstündeki şifon gibi ve gerçekten arka detayı belli olan bir şeydi. Bunun zaten baktığın zaman abiye olarak siz sadece bunu bildiğiniz için bana mayo dönüşü yapıyorsunuz. Bunun dışarıdan mayo olarak görünen hiçbir tarafı yok. Diğeri normal şifon ve iç detayı belli olan bir şeydi. Bunu bildiğin için yapıyorsun.
Tamam kumaş. Bak ben e, bir yerden seni vurmaya çalışmıyorum.
Yo hayır ama bunda görünen hiçbir şey yok mayoya dair.
Tanıtımda mayo, ben göründü demedim. Ayrıca ben dekolteyi de bacak dekoltesini seven bir insanım. Gördüğün gibi yeni kapattım.
Ben dekolte olarak söylediğin için de söylemiyorum.
Ben cümlemi bitireyim. Ben kombinin hakkında konuşuyorum. Ya da başındaki olabilirdi. Üstü, üzerindekini daha farklı beklerdim. Yani tanıtımdaki kıyafetine daha yakın gördüğüm için o yüzden bu yorum yapıyorum. Ama genel havana baktığımda üzerindeki de sana yakışmış, renk de sana yakışmış. Ben sadece kırmızı ve siyah yapman bana kolaylık geldi. Ama onun dışında üzerindekiler kötü değil. Uğraşılmış bir şey olduğu için emeğine de saygı duyuyorum. Yakışmış.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geç bakalım.
Ayşegül Doğan, elbise bin üç yüz T L, ayakkabı yüz on dokuz T L, küpe on T L, çanta beş yüz doksan T L.
Merhaba Ayşegül.
Merhaba.
Senin tasarımın mı üstündeki?
Hayır değil.
Hazır mı aldın?
Yo, diktirdim.
Diktirdin. Şimdi Nur Yerlitaş bu masada otururken teknik hatalarla ilgili pek bir şey söylemek bana düşmez ama söylemeden geçemeyeceğim şeyler var.
Estağfurullah.
Elbisen dökülüyor.
Dökülüyor derken ya.
Yani fazla kalın göstermiş seni, eteğin e, kloş kısmında çok fazla kumaş var, beli yüksek. Üstündeki kısım bir acayip duruyor yandan bakıldığı zaman.
Çünkü üstümdeki burada bir süre sonra oturmaktan buruştu çok kötü.
İlk çıktığında da
E, o zaman da beklemiştim. E, üstle ilgili bir şey yok ama arkasını özellikle ben uzun bıraktırdım. Bu ve bu işte.
ilk günden sakin olacağım. Bitirmedim cümlemi. Ama senin huyundur, sen atlarsın hemen cümlelerin orta yerinde. Arkadaşlarınla ne yaptın beni ilgilendirmez ama jüri konuşurken dinlemeyi öğren. Bunu sen en iyi bilenlerdensindir. Birinci sezonun dosyalarını açmayın birinci gün. Elbiseni beğenmedim. Evet, fikir olarak güzel, kumaşı güzel ama daha uzun boylu bir kadının giyeceği bir elbise bu. Senin kafandaki fikir olarak yine beğendim ama bağlama şeklini beğenmedim. Ayakkabını beğenmedim. Gö- göster ayakkabını. Kalın görünüyorsun. Sen bu kadar kalın değilsin yani. O alttaki o kumaş fazlalığından dolayı fazla kloş mu derler artık, nasıl bilmiyorum.
Evet.
Onu Nur söyler birazdan. Elbisen bin üç yüz lira. Yani bu elbiseye bence pahalı. beş veriyorum.
Teşekkür ederim.
Ayşegül, gerginsin.
Yani
Dakika bir gol bir. Ne oldunuz öyle?
evet. Daha çok olacağı için ben şimdiden yorum yapmak istemiyorum.
Maşallah. İlk gün. Kübalı kız üstün. Altında şey o İspanyol boğa yarış boğa e, arena mı oluyordu hani Matador.
Matador.
Matador böyle o şey yapıyordu.
Matador.
Öyle bir <laughs> miksim var. Ben sende alışkın değilim böyle kıyafetlere. Keşke diyorum o onu bluz olarak giyseydin. Altında da mesela bir jeans, skinny pantolon.
Hani bir tarz olabilirdi diye düşünüyorum. Nereye gidiyorsun tabii en önemlisi?
Film galasına.
Efendim?
Film galasına.
Ne?
Film galasına.
Film galasına gidiyorsun. Filmde oynuyorsun. Sen artist.
Evet, evet.
Ha, artistsin sen. Ee, çok fazla bir kırmızı geldin bana yani. Çok fazla. Belki kafandaki olmasaydı siyah saçında kontrast olurdu. Suratın düşmüş.
Düşüyor.
Sakin ol.
Evet.
No panik, no stres. Önünüzde çok günler var. Beş diyorum.
Teşekkür ederim.
Rengin sarardı.
Benim mi?
Sakin ol. İvana.
Ben bir şey anlamadım. Bu dekolte bu kadar büyük bir konu olduğunu, neden olduğunu anlamadım. Çünkü bu podyumda herkes dekolte giymiş, gelmiş. Aşırı bir derece dekolte kullandınız. Bazen hem galada hem de normal kombin yapar, yaparak. Yani bu kadar üstün üstüne gitme gerek yoktu yani bu de, bu, bu mevzun, dekolte mevzun olarak. Üzerindeki elbise ben renk olarak çok yakıştırdım. Çünkü esmersin ya, o kırmızı sana hakikaten çok yakıştı.
Teşekkür ederim.
Ee, bağladın ee, şey e, Afro tarz, e, Afrikan bir, e, evet Küban bir, bir e, esinti var. Tarz geldin bana, farklı geldin bana.
Evet, ben de zaten onu yaratmak için biraz bir şey.
Evet, teknik mehnik neyse belin yukarıda, elbisen o kadar şeyde mükemmel durmadı ama ayakkabı ve çanta hariç keşke onları seçmeseydin. Daha böyle bir tahta, mesela tahtanın küpe kullandın ya, kutu gibi tahtanın bir e, çanta ya da böyle daha platform olmayan şeyde bantlı bir ten rengi olabilir, siyah da olmasın. Ayakkabı olsaydı çok daha iyi olurdu. Yani silik olsun. Ama yani çok yani şey farklı geldin bana. Ben benim için güzel bir sürpriz bu. Ondan dolayı sana bugün ben altı veriyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler Ayşegül. Yerine geçebilirsin.
Ben teşekkür ederim.
Özden Cerrahoğlu podyumda.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Hmm, Gossip Girl'de Chuck'la sevgili olmuşuz böyle üç dört bölümlük.
Hmm.
Öyle bir davete gidiyoruz.
Gel bakalım. Aycan Nurcan.
Ben e, Özden'i çok beğendim. Bu detaylar kolundaki e, şey eldiven tarzındaki e, detay çok güzel olmuş. Çanta, çantanı görebilir miyim? Evet, yani o altın e, şerit pek yakışmamış ama yine de o küçüklük güzel. Çizmeyle de tamamlamışsın, ben beğendim.
Teşekkürler.
Ben de aynı fikirdeyim ama keşke eldiven e, de- kumaşı daha ince bir kumaş olsaydı. Çok kalın görünüyor. Üstündeki o kelebek gibi şeyler çok kalın ya.
Hı hı.
Hem kumaş da kalın olunca bayağı bir büyük durmuş. A-
Ya kumaş ince olsaydı zaten çok bir şey fark etmeyecekti çünkü bunlar büyük. O yüzden çok kumaşı bilerek hani şey yap.
Bir de elbise çok böyle e, yaz tarzı bir elbise olduğu için ay, kısa bilmiyorum çizmeyle çok yakışmış.
Hı hı.
E, ama mevsimi bir hani birbirine
Ya da yaz yaz çizmesi olabilirdi. Çok kışlık kalmış çizme.
Aa, kış olsun, üzerimde de pelerin vardı. Vestiyere verdik diyelim madem.
olabilir. <laughs>
<laughs>
Maria.
Hmm. Klasik Özden, siyah giyinmişsin. Sana yakışıyor. Bu arada Öykü Hanım bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Ee, açık ve kapalı kıyafetlerle ilgili sürekli tartışılıyor. İnsanlar yanlış anlayabiliyor. Aslında yanlış anlaşılacak bir şey yok. Sadece moda programı olduğu için tabii ki açık da giyineceğiz, kapalı da giyineceğiz. Orada bir sıkıntı yok.
Açığı kapalısı yok.
Ee, onu söyleyeceğim.
Ne istiyorsanız onu giyersiniz.
Devam getirelim birazdan. Sadece beni mesela rahatsız eden tek şey e, yürürken ya da otururken bir şeyin gözükmemesi. Ben hep bunu savunmuşumdur ama insanlar bunu yanlış anladılar. Onu dile getirmek istedim.
Anladım.
Yanlış ifade etmiş olabilir misin? Çünkü bu konuda biz beraber tartışmıştık.
Yanlış ifade etmiş de olabilirim. Tabii yani sonuçta e, sana da söylemiştim, dile getirmiştim bu konuyu. Otururken, kalkarken, bir şey alırken gözükmemesi gerekir diye düşünüyorum. Onun dışında içeride o çiçeklere kendini yapıştırdığın için bence çok hoş.
Hı hı.
Onu çok beğendim. Onun dışında saçlarının rengini beğenmemiştim.
Teşekkürler.
Onu da söylemiştim. Bu kadar. Bir de kısa saç sana daha çok yakışıyor. Yani ben daha çok yakıştırıyorum.
Daha çok model yapayım diye All Star'a girmeden önce uzattım ama bakalım soracağım şimdi. Teşekkür ederim.
Çiğdem.
Rica ederim.
İki, iki, e, bugün onu yaptın değil mi? Onu gördüm. Kollarındakileri sen kendin yapmıştın.
Aha, evet.
Gayet değişik olmuş. Ama çizme yazın giyilir dedin ama bana göre çorap çizmeler yazın...
Bunlar yazın giyilmez. Çizme var, çizme var. Stiletto'da da bin çeşit stiletto var, çizmede de. Bundan bahsetmiyorum. Mesela Gülşah'ın ayağındakiler kot şortla falan yazın giyilebilir şu anda.
Evet ona varım ama senin ayağındaki giyilmez ama değil mi?
Bu giyilmez, aynen.
Doğru. Hı hı.
Bundan bahsetmemiştim.
Saç rengin güzel olmuş. Bu model sana çok yakışmış. Biraz karanlık görüyorum. Sadece böyle farklı bir şey olabilirdi. Daha renkli üzerinde.
Ya ilk gün siyah giymek istedim çünkü kendimi en çok siyahlarda rahat hissediyorum. O yüzden kendime ait bir şeylerle gelmek istedim bugün buraya. Heyecanlıyım çünkü.
Anladım.
Hazır mısın?
Evet.
Bol şans, geçebilirsin.
Teşekkürler.
Özden Cerrahoğlu, ayakkabı iki yüz elli T L, elbise yetmiş dokuz T L, kolluk yirmi T L, çanta yüz yirmi sekiz T L.
Hoş geldin Özlem.
Hoş bulduk.
Özden.
İyi.
Ne yapıyorsun?
İyi. All Star falan işte. <laughs>
Frida.
Çiçeklerimle geldim. Bugün yasta çiçeklerim ama.
Ah Özden ah, gene siyahlara bürünmüşsün. Siyah seviyorsun.
Evet.
Elbisen tamamdır. Beğendim elbiseni. Ya o kolluk olsaydı ya o çizme olsaydı. Birinden biri olmasaydı derdim. Ben Özden olsaydım. O çizmeyi artık e, Kemal'in dediği gibi çizme zehirlenmesini yaşadık geçtiğimiz sezonlarda. Ee, mesela ben onun altına çok absürt bir ayakkabı, böyle kalın, ökçe kalın topuk. İçine dize, e, dizine kadar bir çorap giyseydin.
Hı hı.
Ama o da, o çorap da öyle bir renk olsaydı ki falan filan seni hayal ediyorum. Ha, rüküş müsün? Asla değilsin. Belki bir başkası bunu giyse çok rüküş olurdu. Senin rüküş olmayan bir iskeletin var. Niye bilmiyorum.
Çok teşekkürler. <laughs>
Yani ee, ama hepsi bir arada bana fazla geldi yani. O kollan o. Ee,
Ya stiletto giyecektim ama o zaman çok çıplak olacaktım. Eteğimin boyu çok kısa. O yüzden çizmede karar kıldım. Bilemedim.
yani hep numara deriz ya, numara, numara, numara ama iki yerde numara aa, fazla geliyor artık. Hele bu saatten sonra All Star'da son derece seçiciyiz. Son derece. Çünkü sizler yeni değilsiniz yani. Ee, tecrübesiz değilsiniz. Ee, o yüzden daha fazla şey bekliyorum senden. Hakikaten çok kıymetli bir iskeletin var senin yani. Çok iyi. Bunu lütfen iyi değerlendir.
Hı hı. Peki.
Tamam mı?
Tamam.
Elim kaşınmasın.
Tamam, bir şey yapmıyorum ben.
Avucumu kaşıtmayın.
<laughs>
Evet. Havana veriyorum bunu. Genel havana. Fiyatları da gayet ucuz. Okuyayım mı bunları? Ben de mi okuyayım?
Okuyun.
Gözüm görmüyor Ivana. Ivana okusun. Ee, iki yüz T L ayakkabın.
iki yüz elli canım.
iki yüz elli.
iki yüz elli. Elbise.
yetmiş dokuz.
Çok ucuz.
Ya şu dört harf, harfli bir mağaza var ya, oradan aldım.
İnanmıyorum.
Bunları kendim yaptım zaten. Payet çok pahalı bir şey değil.
Onları sen mi yaptın?
Evet, bunları ben yaptım.
Aa, aferin. E, benim atölyeye gel.
Geleyim. <laughs>
Hmm.
Altı diyorum.
Teşekkür ederim.
Aldım.
Siyah mini elbise. İşte senin klasik tarzın. Bu siyah mini elbise. Çok gördüm seni böyle. Bugün böyle beklemiyordum. Daha farklı bekliyordum.
Ya.
İlk gün. Hepimiz çok heyecanlıyız. Ve ilk gün böyle bayağı şeyde beklentim yüksekti.
Hı hı.
Ee, üzerindeki elbise güzel. Koluk, koluk ben hiç beğenmedim. Çünkü çok deforme ve kalın gösterdi senin kolun. İki tarafta olsaydı belki bir denge tutabilir. Ama böyle Allah korusun kırıldın gibi bir üstündeki bir şey geçirdin, bir kamufle bir şey yapmak istediğin gibi duruyor. E, doğru diyor e, Nuriye da, ya çizme ya da o da çok fazla rol birbirine çalıyor. Çizme yetiyor. Koluk bence de tamamen çıkart. Bir gösterelim koluk siz nasıl
Peki.
Bir kontrol edeyim
olduğunu.
Yeni dövmelerimi göstereyim size.
bakayım. İşlemeni kontrol edeyim, gel.
<laughs>
Ay, yeni dövme mi o?
Ya şey, silikon tabancasıyla yapıştırdım. Bir de böyle buralarıma falan çarptı, hep döküldü.
Ay sakın görmeyeyim bir daha. Fazla yeter.
Hmm, güzel.
Öyle falan.
Hmm.
Ay çok güzel yaptın.
Ay çok güzel. Bir makas getirin.
Eline sağlık.
<laughs> Gidiyorum.
Gideyim mi?
<laughs> Ha bak aferin, trikoya yapmış.
Harika. Ee, mesela bu şeyin iki tarafta daha kısa tutarsan, daha bilezik olarak tutarsan daha iyi
Ha.
Hı hı.
olurdu. Çünkü çok abartılı durdu, çok fazla.
Makas.
Tamam.
Ve bence de çizme doğru bir seçim. Senin güzel bacakların da tam yerinde. Herkes taşıyamaz bu kadar uzun çizmeler. Ama senin böyle bir Allah'tan bir fiziğin var. Ee, çantaya, saçları, her şey bendim. Ama tekrar bu senin klasik bir tarz. Farklı farklı görmek istiyorum seni.
Tamam, peki.
Bu gelecek günlerimiz. Ve şu anda sana kolluk dolayı beş veriyor.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
İşte başka bir çizme, başka bir çanta, başka bir aksesuar, her neyse. Keşke başka bir Özden gelseydi. Kendi yarıştığın sezonun tıpkısının aynısı bir halde geldin buraya. Hiçbir numara yok. Yine siyah mini elbise, evet Özden'e yakışıyor bu elbiseler. Aynı çizme, belki de geçen sezon kendi sezonunda giymişsindir bile o çizmeyi. Çok benzeri veya. Kolundakini hiç sevmedim. Çok kaba, kaba duruyor.
Ya seversiniz diye düşünmüştüm.
Saçların güzel.
Yani bir, bir şey bekle, beklerdik. Şimdi herkes bir numara çekmeye çalışmış ilk All Star'ın ilk günü diye. Senin çok sıradan geldi bana. Bütçen güzel, evet. Bütçeni artı birle benden sana beş puan.
Teşekkür ederim Kemal Bey.
Teşekkür ediyoruz.